beş Haziran Dünya Çevre Günü kapsamında Kocaeli Valiliği, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ortak etkinlik düzenledi. Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen programa Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN da katılarak günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yaptı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN, "Bizler dünyayı sizlere daha temiz bırakmak için çok başarılı olamadık. Sanayi devri yapıldığı günden bu yana son iki yüz senede karbondioksit ve sera gazlı emisyonu kapsamında bayağı kirlettik" dedi.
Boyutu var olayın sevgili gençler. Bir tanesi dünyamızı ve çevremizi korumayla ilgili olan kısmı. İkinci olan da, ikinci boyutu da bunu sizlere bir alışkanlık haline kazandırmak, bu mirası sizlere aktarma kısmı.
BÜYÜKAKIN'ın ardından söz alan Vali Seddar Yavuz, çevresel sorunlar tüm dünyayı tehdit eder hale gelmiştir. Çevre Haftası bu yıl Temiz Deniz, Temiz Dünya sloganı ile kutlanmaktadır. Çevre konusunda gerekli önlemler alınmazsa küresel ısınma başta olmak üzere çeşitli durumlar geleceğimizi tehdit eder duruma getirecektir diye konuştu.
Bilinciyle hareket edip gelecek kuşaklara daha yeşil, daha güzel bir dünya bırakmak bizler için insani, ahlaki ve manevi bir görevdir. Ülkemizin çok özel ve güzel köşelerinden biri olan ve yoğun sanayileşmenin doğduğu ilimizde de çevrenin iyileştirilmesine yönelik çalışmalara öncelik verilmesi, valiliğimizin ve Büyükşehir Belediye'mizin hassas davrandığı çalışma alanlarından bir tanesidir.